Sayın Oran buyurun.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, biraz evvel de söylediğim gibi yani teşvikle ilgili bu maddeyle ilgili ne kadar konuşsak e, boş. Çünkü artık e, atı alan Üsküdar'ı geçmiş, olan olmuş, e, yapılan hazırlıklar yapılmış. E, dediğim gibi parlamento ortak aklı çalıştırmamış, komisyonlar ciddi bir anlamda toplanmamış. İşte şimdi beş dakika yasak savar gibi burada konuşacağız. Biraz sonra eller kalkacak. Birisi bir işaret verecek, herkes elini kaldıracak. Yani aklından geçse de doğru olduğunu, vicdanından doğru olduğunu da bulsa yine eller havaya, her şey e, geçiyor gidiyor. Hakikaten e, güler misin, ağlar mısın? Yani böyle bir parlamento maalesef. Şimdi bakın teşvik yasası ile ilgili, yani ben bu konuyu belki hayatını veren bir insanım. Yaklaşık yirmi dört yirmi beş yıl bu ülkede bölgesel kalkınmayı gönüllü çalışmış bir insanım. Sivil toplum örgütlerinde, iş hayatında. Yani şu bir yıllık süreç içerisinde bir sürü şey yazdık. İlgili bakanlara bir sürü şey gönderdik. Ama hiçbirisinden ne cevap aldık ne de ya hani bir gel konuşalım, şöyle yapalım, hiç böyle bir şey almadık. Şimdi yani usul yerini bulsun diye, adet yerini bulsun diye hükümetten de burada bilmiyorum kimse var mı? Sayın Bakan burada ama bizi dinlemiyor tabii. Onlar başka işlerle meşgul. Şimdi bu teşviğin mesela hangi yılın sosyoekonomik gelişim endeksi alındığı belli değil. Yani hangi yılın sosyoekonomik gelişim endeksi alındığı belli değil. Biz iki bin on ikideyiz. Şu andaki eldeki verilere baktığım zaman iki bin üç var. En son güncel. Aynı şekilde il bazında gayri safi milli hasıla hangi yılın alındığı belli değil. Yine en son elimizde iki bin üç yılının gayri safi milli hasıla il bazında var. Bu teşvikte biraz evvel Van'ı söyledim. Geleceğim Van'a. Ben sizin de Van'ı bu üç aylık tatilinizde hatırlamanızı özellikle rica ediyorum. Bakın teşvikte GAP yok. Teşvikte GAP yok. GAP unutulmuş. GAP'a hiçbir şey söylemiyor. Altıncı bölge demek GAP demek değil. GAP dediğimiz dokuz il var orada. Ve Sayın Başbakan'ın taahhütleri var yine bundan dört sene evvel. Bir sene sonra beş yıl doluyor. Kişi başı gelir artışıyla ilgili, sulamayla ilgili ve istihdamla ilgili çok uçuk, çok e, ayağı yere basmayan hedefleri vardı, taahhütleri vardı. Yıl dönümünde bunun hesabını soracağız. Seneye de e, o noktada defterini düreceğiz Sayın Başbakan'ın. GAP unutulmuş. Bakın GAP unutulmuş. Ve dünya krizle yatıyor, kalkıyor.
Yüzyılın krizi var. Herkesin birinci gündem maddesi işsizlik. Herkes istihdam politikaları konuşuyor. Herkes kaynak peşinde ama bu teşvik paketinin bütçeye ne kadar kaynak getireceği, ne kadar kaynak ihtiyacı olacağı, ne kadar yük getireceği burada açıklanmamış. Peki yani önce eldekileri ne yapacağız? Yani bir sürü işletme var, bir sürü fabrika var. Bunlarla ilgili, bunların rekabet güçleriyle ilgili, bunların mevcudiyete devam etmeleriyle ilgili niye bir şey yapmıyoruz? Bunları da unutmuşuz. Mevcutları da kendi kaderlerine terk etmişiz. Bundan önce dört tane teşvik var dedim. Bu beşincisi. Peki o teşvikten yararlananların durumu ne olacak? O da meçhul. Tarım ve hayvancılık bu teşvik paketinde yok. Diyeceksiniz ki sanayi ile ilgili ama biz tarım ülkesiyiz ve bugün büyük bir tarım ithalatı yapıyoruz. Biz sanayi ülkesiyiz. Sanayinin bugün gayri safi milli hasıladaki payı Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı döneminde yüzde yirmi yediden yüzde on dokuza düştü. Yani hızla sanayimizi kaybediyoruz. Hızla tarımımızı kaybediyoruz. Hızla hayvancılığı kaybediyoruz. Peki bunlar teşvik etmeyeceksek neyi teşvik edeceğiz? Enerjide dışa bağımlılık ve enerji çeşitliliği, somut bir şey yok. Biz hala bununla ilgili bir eylem planı ortaya koymamış bu teşvik paketi. Yine yeri geldiği zaman Ar-Ge diyoruz ama yüksek teknoloji ürün ihracatındaki payımıza bakıyorum. Son dokuz yıl içerisinde yüzde dörtten yüzde bir nokta dokuza düşmüş. Yani yüksek teknoloji ürününün ihracatının toplam ihracattaki payı düşmüş. Bunu nasıl yeniden çıkartacağız? Bununla ilgili de bir şey yok. Dediğim gibi yani biz burada yasak savuyoruz. Biz burada birbirimizi kandırıyoruz. Ama olan gerçekten yüce Türk milletine oluyor. Ben bir kez daha üç ay nasıl vicdan rahatlığıyla, nasıl gönül rahatlığıyla tatil yapacaksınız çok merak ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkürler Sayın Oran.